Hayırlı günler arkadaşlar. Göbek marul seramızdan çıktık. Şimdi bahçede yetiştirdiğimiz iceberglere, Robinson cinsi göbek marullarımızı hem size gösterip hem de bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Bugünkü konumuzu göbek marulda iklim isteği hakkında olacak. Hem bahçedeki, bu gördüğünüz bahçedeki, hem de seradaki göbek marullar hakkında, iklim isteği hakkında, ayrıca toprak istekleri, fide yetiştiriciliği ve dikimle ilgili biraz bilgi vermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi içe kıvrılmaya başladı göbek marullarımız. Şimdi iklim isteği şöyle arkadaşlar. Nemli hava koşullarına gereksinim duyan serin, ılık iklim bitkisidir. Bu soğuk hava şartlarına dayanıklı. Şu an Kasım ayındayız. Bildiğiniz gibi Kasım ayında durum böyle. İçeride de hemen hemen bundan az daha büyük. Onları da size göstereceğim. Vejetasyon süresi kısa. Yani kısa dediğim 120 gün civarına kadar, işte 80 günde, bunu bahsetmiştim zaten. Vejetasyon ne demek diye sorun arkadaşlar olabilir. Bu tohumdan hasata kadar olan süre, büyüme süresi. Tohumdan hasata kadar. Kısa dedik. Türkiye'nin her bölgesinde yetişebiliyor. Bu avantajıyla yetiştiriciliğini yapabileceğiniz güzel ticari bir faaliyettir aslında. Tarımsal ve ticari yöne çevirirseniz iyi paralar kazanabilirsiniz. Yaz dönemi özellikle serin geçen yerlerde, yaylalarda yetiştiriciliğini yaparsanız daha iyi neticeler alırsınız. 1000-1500 metre yükseklikte olan yaylalarda yaz döneminde yetiştiricilik güzel olmakta. Bildiğiniz gibi diğer marul grupları sıcağa karşı duyarlılık gösterebiliyor. Sapa kalkabiliyorlar. Ayrıca kıvırcıkta ve baş salatalar bu sıcaklığa daha hassastır.
Genel olarak düşünürseniz arkadaşlar kıvırcık çeşitleri olsun, işte marul çeşitleri sıcağı sıkıntı yaşayabiliyorlar aşırı sıcakta ama soğuğa da dayanıklıdırlar. Şu an seramızdayız mesela. Şöyle tam gösteriyorum size. Bura çapası yapıldı. Son durum böyle. Düşük sıcaklıklarda büyümesi yavaş oluyor ama gördüğünüz gibi göbek sarması da o oranda daha iyi oluyor. Arkadaşlar bu çeşitlerde, göbek iceberglerde en uygun hava sıcaklığı söyledim zaten size. 15-18 arasında baş bağlama kalitesini arttırdığı için idealdir. Bu 8-12 civarında olursa da daha güzel olur. Çok sıcak istemiyoruz. Onun için dediğim gibi yaylalarda yazın dikiyoruz. Hava sıcaklığı yükseldiğinde ise gördüğünüz gibi bitkiler vejetatif devreden generatif devreye geçiş dönemine başlar. Onun için yüksek sıcaklıklardan korumaya çalışın. Bu çeşitlerin de bir de arkadaşlar sıcaklara dayanıklı çeşitlerini, hibrit çeşitlerini geliştirdiler. Bunlar biraz daha yaza toleranslılar. Siz standart çeşit kullanırsanız dediğim gibi yükseklerde, yaylalarda ekim yapmalısınız. Bu geliştirilen çeşitler arkadaşlar, sıcağa karşı dayanıklı olan çeşitler çiçeklenmeye ve işte sapa kalkmaya, diğer etmenlere de dayanıklıdırlar. Toprak isteğine geçecek olursak, drene edilmiş topraklar, özellikle 20-30 santim civarındaki toprak tabakasının humusça ve bu içinde bulunan maddelerce zengin olması gerekiyor organik maddesi. Biliyorsunuz biz buraya neler attığımızı söylemiştik. Özellikle tınlı kumlu, kumlu tınlı topraklarda gelişmesi çok iyi. Buna dikkat edin. İdeal yetiştirme pH değeri 6 ile 7 arasındadır. Buna da dikkat etmenizi istiyorum.
Tuzluluğa orta derecede hassasiyet gösteren bir bitki çeşididir göbek marul. Arkadaşlar, fide yetiştiriciliği. İlk videoda anlattığım gibi fide yetiştiriciliği gerçekten sıkıntılı durumlara neden olabilmekte. Genelde fideciler bu çeşidi göbek marulu yetiştirmek istemiyorlar. Özellikle çimlenme sıkıntıları yaşıyorlar. Bunlara dikkat edin. Hani kendiniz bu şartları ne kadar sağlarsınız onu bilemiyorum. Ben size şartları biraz açıklayayım. Ona göre siz de çalışma yapın. Fide yetiştirmek istiyorsunuz ve bu fideleri yetiştirmek için fide yastıklarını atın ve bu yastıklar güzel yanmış olsun, yani sterilize olsun. Yani hayvan gübresi diyelim, yanmış hayvan gübresi kullanmazsanız bunu orada türeyecek böcekler yiyebilir. Ayrıca saksılarda, plastik torbalar içinde de ekilebilir. İyi bir çimlenme elde edebilmek için arkadaşlar toprak sıcaklığı 4,5 ile 26,7 civarında olmalı. Uygun hava sıcaklığı 24 civarında olursa daha çabuk çimlenme gerçekleşir ve attığınız tohumları fideye çevirebilirsiniz. İşte ekim yaptıktan 6 gün sonra veya işte en erken 6 günden bahsediyorum. 10 gün civarında, 15 gün o civarlarda çimlenir, toprak yüzeyine çıkarlar. Siz bu noktada bu olan fidelerin büyüklüğü 3-4 yapraklı olduğunda yastıklarda veya işte viyollerde şaşırtma da yapabilirsiniz. Ama dikkat edin, çok hassas olduğu için fidelere zarar verebilirsiniz. Arkadaşlar bu çeşit özellikle tuzluluğa, toprak tuzluluğundan bahsediyorum. Orta derecede hassasiyet gösterir. Yabani otlarla ve diğer hastalıklarla, zararlarla mücadele için ilerleyen dönemde çektiğim videolardan bahsedeceğim. Yabancı otlarla şöyle göstereyim. Çapa yaparak ve daha öncesinden özellikle kullanacağınız mesela ot ilaçlarıyla bunlarla başa çıkabilirsiniz.
Ya da şöyle gördüğünüz gibi çapa esnasında elinizle şu otları kökünden güzelce koparmaya çalışın. Koparırsanız bir daha çıkmaz. Fideleri çıkardık, tohum ektik, fideler çıktı. Dikimi zaten sıra üzeri söylemiştim size. Sıra üzeri minimum 30 santim, maksimumda işte 50 santim dikin. Sıra aralarını ben 50 santim yaptım. Siz 40 santim civarında yapabilirsiniz. 50 de olur da dışarıda 50'yi tavsiye ediyorum. İçeride 40 santim, 40'a 40, 40'a 50 gibi dikim yapabilirsiniz. Sadece fide olarak dikmek değil de tohum olarak da dikim yapabilirsiniz. Mesela Akdeniz sahil kuşağında ekim zamanı Ağustos, Aralık civarındaki aylardır. İşte dikim için de mesela yazlık çıkartacaksınız. Eylül, Ocak aylarında yapabilirsiniz. Akdeniz için söylüyorum. Hasat da bundan işte 90, 100, 120 gibi periyotlarla değişebilir. Çünkü bir de kış şeyleri çok önemli. Koşulları, ağır kış yaşanırsa tabii hasadınız da gecikir. Yayla şartlarında da tohum için Mart'ta mesela en erken Mart'ta atın. Nisan'da işte Mayıs aylarında da dikim atılabilir tohumlar. Hasat zamanı da işte Temmuz, Eylül'ü bulabilir. Fideler en erken dediğim gibi 3-4 yaprakken dikin. 6 yaprağa kadar, 6-7 yaprağa kadar bu bekleyebilir. En fazla yani o kadar bekleyin. Çok fazla şey yapmayın. Viyolde boğulmasın veya toprakta aşırı kök yapar. Bu sefer kopardığınızda sıkıntı olur. Hızlı büyümez. Onun için bu dediğim büyüklüklere kadar tarlaya dikilebilir. Metrekareye yaklaşık 7 ila 12 tane göbek marul fidesi gelebiliyor. Başka arasına şunu da yetiştireyim, onu da yetiştireyim derseniz yani bunlara zarar verir. İleride zaten göbek yapmaya çalıştıracağız. Bunları 1 kiloya çıkartıp pazarlamaya çalışacağız. Onun için kaliteli ürün yetiştirmemiz lazım. Şunu da yetiştireyim, işte içine lahana koyayım, yok şunu koyayım, farklı bir şey yapayım demeyin.
Karıkta da bunu yetiştirebilirsiniz. Zaten dışarıda göstermiştim. Bahçemizde karıkta yetiştiriyorum. İçeride karık sistemi pek kullanmıyorum. Diktikten sonra yapacağınız en önemli iş şöyle gördüğünüz gibi, hatta bakın ben damlamaları şöyle açtım. Normalde hemen dibindeydi. Artık bitki çok fazla dibinden su çekip de hasta olmasın. Mantari hastalıklara yol açabilir. Onun için hemen dibine çekmiyoruz. Şöyle göstereyim bakın. Mesela fideyken şöyle hemen dibindeyiz. Can suyunu verdik. Sonra büyüdükçe damlalıkları uzaklaştırıyoruz. Bu gördüğünüz yassı damlama 40 santimlik. Şöyle altını da göstereyim size damlayan yerini. İşte bu şurası. Bakın şurada bir nokta var. İşte saatte 2,5 litre civarında damlama yapıyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda da farklı konulara değineceğim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu da beğenirseniz bu tür videolardan yararlanan insanlar daha çok olacak ve karlı bir iceberg yetiştiriciliği için bu bilgilere erişmiş olacaklar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.